الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غفر لك الله ما تقدم وما تأخر ويتم
إيمان. ولله جنود السماوات.
جنات تجري كان ذلك عند الله.
ويعذبين والمشركات على
İstanbul. Ya sen beni alacaksın.
Güzel bir akşam. Artık baharın yaza dönüştüğü bir günde bir yandan bizi canlandıran, heyecanlandıran bu güzel iklimin varlığı, diğer yandan o günü 29 Mayıs'ı 570 yıl önceki fetih anını ve fetih hareketini anlamak için, gayret etmek için burada buluşan çok sevgili aziz kardeşlerim, bu maksatla bir arada oluşumuz apayrı bir bereket, apayrı bir fazilet, apayrı bir güzellik. Onun için az önce Girişte dinlediğimiz Fetih Suresinin ilk ayetleri, fethin ne anlama geldiğini, nasıl mukaddes bir şey olduğunu, nasıl bir ihya hareketi olduğunu öncelikle bize anlattı. Akabinde çok kıymetli mehteran takımı ruhlarımızı coşturdu, duygularımızı coşturdu ve böylelikle gecenin ilerleyen saatlerinde yine değerli bir sanatçı kardeşimizin birbirinden güzel ezgileriyle beraber yine anlamaya, fethi anlatmaya gayret edeceğiz. Eksik olmayınız. Bu akşam 29 Mayıs'ı anlamaya geldik, anlatmaya geldik. Tekrar ruhlarımızı, zihinlerimizi tazelemeye geldik. Fetih sadece bir cidal, bir savaş, bir mevkiyi, makamı ele geçirmek, tahkim etmek değil. Bizim inancımızda fetih bir ihya hareketi. Beldeyi madden imar etmek, mamur etmek ama aynı zamanda ruhları da ihya etmek, insanları yaratılış gayesine uygun bir hale getirmek. Ve bu yüzdendir ki ecdadımızın gittiği yerlerde, fethettikleri topraklarda dönüp arkaya baktığımızda bizi mahcup edecek, bizi utandıracak en ufak bir şeye rastlamayız. Her gittiğimiz yerde o beldenin sakinlerine, o beldenin mukimlerine her türlü insani hak ve özgürlükleri sağlamak, onların mal emniyetini, can emniyetini temin etmek ama diğer yandan ilahi kelimetullah dediğimiz Allah adını yüceltmek, onu yükseltmek, Allah'ın evrensel mesajını insanlara göndermiş olduğu o kıymetli kelamullah'ı tüm manasıyla, tüm ayrıntısıyla anlatmak ve hakim kılmaya çalışmak. Fetih bu. O yüzden diğer milletlerin, diğer inanç topluluklarının bugün emperyalizm diye tarif edebileceğimiz o gaddarlıklarını burada arayıp bulmak mümkün değil.
Mala, cana ve her türlü mukaddesata hürmet eden, Allah'ın ahkamını oralara götüren ve onlara da yaratılış gayesini hatırlatan ve böyle bir topluluk, sulh topluluğu, medeniyet topluluğu, adalet topluluğu oluşturmaya gayret eden bir harekettir Fetih Hareketi. İşte ecdadımız Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u bu ruhla, bu bakışla fethetmiş ve bugüne bizlere hediye etmiştir. Onun en önemli sembolü olan, yakın zamana kadar boynu bükük duran Ayasofya'mız elhamdülillah bugün tüm toplumumuza, tüm İslam alemine yeniden ev olmuş, mabet olmuş, yeniden bir karargah olmuş. Ne kadar şükretsek azdır diye düşünüyorum. Ve bunu bize temin eden, sebep olan kıymetli Cumhurbaşkanımıza da buradan selamlarımızı, hürmetlerimizi, muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Dün bir seçimi, yeni bir seçimi daha geride bıraktık. Toplumumuz bir tercihte bulundu. Sayın Cumhurbaşkanımızın göreve devam etmesi konusunda gayet demokratik bir şekilde bir karar verdi. Öncelikle güçlü bir şekilde Arnavutköy'ümüzden gelen böyle bir tercihi takdirle karşıladığımı ifade ederek teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. İnşallah birlik ruhuyla hep beraber hangi tercihi yapmış olursak olalım, bizi birbirimizle buluşturan nice güzel yanlarımız var, nice ortak özelliklerimiz var. Barış toplumu olmaya, kardeşler topluluğu olmaya her daim ihtiyacımız var. Sayın Cumhurbaşkanımızın dün akşamki konuşması da bu minvaldeydi. Buna özellikle işaret etti. Tercihlerimiz geride kaldı. Şimdi yeni bir mevsim, söylenecek yeni sözlerin olduğu, yapılacak yeni işlerin olduğu bereketli bir mevsime doğru ilerliyoruz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Veriyor musun Arnavutköy? Şahin ol ya Rab.
Razı olsun. Şimdi hitaplarını gerçekleştirmek üzere Arnavutköy Kaymakamı
Neyler şehidim inci tahtında. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona, ikram edermiş sana hasretle.
Billur oldum gözlerini. Yol mu dayanır? Gönül gönüle deyince. Arif olan söylemiş bu yol çetindir. Gözü omuz omuza verin.